Fatih Terim fonu, Denizbank, futbolcular.
Evet.
İki, aslında yeni bir iddia ortaya atıldı. Şöyle bir şey. Fatih Terim'in Seçil Erzan tarafından dolandırıldığını anladığı, daha sonra parasını alabilmek için de futbolcuları da buraya getirdiği iddia ediliyor.
Yaktı. Evet. Bunu ilk ben aylar önce böyle bir olasılığı aylar önce yazmıştım. Daha Habertürk'e yazmıştım bunu.
Bunun üzerine de Arda Turan da bir açıklama yaptı. Daha doğrusu Arda Turan Seçil Erzan'a önce bir 3 milyon dolar vermiş. Daha sonra 40 günde 1 milyon dolar faiz almış. Ki bence bu olunca dolandırılacağını anlaması gerekiyordu. Anlamamış ve üzerine de bütün parasını kaybetmiş.
Hı hı.
Sizce bu işin sonu nereye gidecek Fatih Bey?
Vallahi dediğim gibi bu işin sonu zor. Şimdi bu şeylerin, dolandırılanların bir bölümünün avukatlığını yapan Rezan Epözdemir pazar günü yayınlayacağımız bir programda bizim konuğumuz olacak. Şimdi Rezan Epözdemir'e, Rezan benim çok eskiden beri tanıdığım bir avukat arkadaşımız. Rezan Epözdemir'e bütün bunları soracağım. Yani çünkü çok çok farklı durumlar var. Birincisi, kardeşim biraz izanı olan birisi bu kadar fazla faiz almayı normal bulur mu? Çünkü o dediği dönemde dolara verilen faiz 3, hadi bilemedin 4 olsun. Hadi haydi haydi çok bolluk vardı 5 olsun. Abi dolara 3 ayda %30 faiz aldığın zaman ya bir dakika ne oluyor? Mesela birisi, ben birine 4 milyon dolar versem, bana 3 ay sonra 1 milyon dolar faiz verse ben bütün parayı kaçarım.
Bir de 3 ayda değil, 40 gün sonra Fatih Bey.
40 gün sonra. Yani pardon 1,5 ayda. Derim ki tamam ben parayı kaptım, bu yürümez derim yani. Çünkü yürümeyeceği çok açık ortada bir şey. Burada herkes birbirini ketenpereye getirmeye çalışmış diyeyim terbiyeli bir şey kullanarak. Yani bunlar demişler ki aman ne güzel bir keko bulduk yol alalım demişler. Öbürü de demiş ki iki tarafta birbirini kek olarak görüyor. Sonunda keklerden birisi kaybetmiş. Şimdi bu işte bir sürü soru işareti var. Bu soru işaretlerinin hepsini hem Seçil Erzan tarafına sormak lazım ki dediğim gibi onun avukatlarına da bizim kapımız açık. Veya eğer banka bununla ilgili kendisine yönelik bir itham olur da cevap vermek isterse ona da açık. Rezan Epözdemir'e de açık. Ben bütün bunları Rezan'a soracağım. Yani bir, bu futbolcular tamam para yatırdılar da yatırdıklarını söylüyorlar. Peki kaç para aldılar geriye? Ondan hiç bahseden yok. Mesela Semih Kaya'nın verdiğinden fazlasını aldığını biliyoruz. Ve Seçil Erzan'ı tartaklayıp dövdüğünü de biliyoruz bir de yani. Duyduğumuz kadarıyla. Keza Bir futbolcunun daha, şimdi adını hatırlayamadım. Verdiği paradan fazlasını aldırmıyor. Mesela Ayhan Akman'ın, eski futbolcu Ayhan Akman'ın. İşte Fatih Terim'in ne olduğu belli değil. Damadı işin içerisinde falan böyle. Kaç para verdiler, kaç para aldılar? Nasıl verdiler, nasıl aldılar? Bütün bunları ben Rezan Epözdemir'e soracağım. Şimdi mesela eğer bu paralar hakikaten dendiği gibi bankacılık sistemi içerisinde verildiyse bir yerden çekilip bir yerden verildiğinin görünmesi lazım değil mi? Yani herhalde bu paraları evde yastık altında 4 milyon dolar saklamıyorlar diye düşünüyorum ben. Bu parayı bir bankadan çekip mi oraya yolladılar? Havale mi edildi? Valizle mi taşıdılar? 4 milyon dolar bayağı bir paradır yani. İki valizle taşırsın anca.
Bir de verilen 20 milyon dolar yani.
Şimdi bu paralar nereden taşındı? Taşındı mı? Verildi mi? Hangi bankadan çekilip verildi? Şimdi Arda bu parayı hangi bankadan çekti verdi? O bankadan o güne kadar kaç lira çekti? Bütün bunları ben merak ediyorum. Yani diyeceksin ki Fatih abi, Fatih Bey savcı gibi soruyorsun. Vallahi yani biraz da işimiz o yani. Kim gelirse gelsin, bankada gelse ona savcı gibi sormak zorundayım. Rezan Epözdemir'e gelse savcı gibi sormak zorundayım. Ben doğrunun peşindeyim. Gerçek nedir onu öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü bu iş çok acayip bir iş. Ama bildiğim bir şey var. Bu dava kısa sürede bitmez. Bu davayla ilgili ben söyleyeyim onlarca bilirkişi raporu çıkacaktır. Bir bilirkişi yapacaklardır. Sonra onu beğenmeyip bir başka bilirkişi yapacaktır. O bilirkişi öbürü itiraz edecektir. Onun verdikleri bir daha bir daha falan. Bu uzun süreli bir davadır. Banka bu işin neresindedir? Hakikaten var mıdır banka? Banka varsa bankanın varlığına ilişkin kanıtları Seçil Erzan sunabilecek mi? Çünkü Seçil Erzan da kafayı yemiş gibi böyle öyle öyle böyle bir şeyler söylüyor. Yani ona ne dediğini tam bilmiyoruz. O yüzden pazar yayınlayacağız değil mi biz Rezan Epözdemir?
Evet.
Pazar günü çok ilginç bir sohbet olacak Rezan Epözdemir aramızda. Rezan'a ben söyledim de bunları. Dedim ki bak ben bütün bunları soracağım sana dedim. Yani bu şartla seni davet ediyorum. Eğer bunlara cevap vereceksen gel. Ben her şeyi bütün belgelerimle geleceğim dedi. Şu anda ben de açıklayınca bütün herkes Epözdemir'in peşine düşmüş. Düşmeyin, Epözdemir o güne kadar kimseyle konuşmayacağına dair bana söz de verdi. Zaten konuşma niyeti de pek fazla yoktu. Ben arayınca abi hık mık falan filan dedi. Sonra peki abi konuşalım dedi. Konuşacağız. Ben de çok merak ediyorum bazı şeyleri. Hakikaten merak ediyorum yani. Kim kimi şetti?
<laughs> Aynı şeyi ben de merak ediyorum Fatih Bey.
Çok merak ediyorum.
Yani.